Oyuncu Oktay Kaynarca, geçtiğimiz akşam Etiler'de Mario'dan çıkarken görüntülendi. Kaynarca, EDHO dizisine dair sevenlerini üzen bir açıklamada bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yeniden çekileceği ve kadroda Oktay Kaynarca'nın olmadığı iddia edilmişti. Bu iddiaya yanıt veren Kaynarca, benim haberim yok. Bu projenin içerisinde yokum artık diyerek sevenlerini üzdü. Yeni bir projem var, diyen Kaynarca, TV'de olacak. Hatta yapımcılığını ben üstleneceğim. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli, ifadelerini kullandı. ATV'nin sevilen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yeni sezonuyla geri döneceği gün iptal edildiği açıklanmış ve bu durum hayranlarını hayal kırıklığına uğratmıştı. Daha sonra dizinin farklı bir isimle dijital platformlarda yayınlanacağı ve bu hamleye karşı ATV'nin hukuksal süreç başlattığı öne sürülmüştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.